Onlardan boşları verin abi. Çok kötü durum.
Arkadaşlar kalabalık.
Suyu oraya yapalım suyu.
Aç abi biraz daha, aç biraz daha.
Girmeye çalışıyor.
Oradan olmaz abicim, oradan olmaz. Bir saniye, bir saniye.
O ucu da yukarı vereceğim.
Yukarı.
Arkadaşlar lütfen çok orta alanı boşaltalım. Dışarıda ne olduğunu bilmiyoruz. Arkadaşlar. İçerideki arkadaşlar tahliyesini yapalım buranın.
Ya bıçak yok mu kimsede ya?
Uğraşmayalım.
Açın abi, açın. Abi açılır mısın?
İçerideki arkadaşlar tahliyesini yapalım buranın.
Abi açılır mısınız? Açılın abi, açılın.
Lütfen. Arkadaşlar lütfen boşaltalım burayı. Lütfen. Arkadaşlar boşaltalım burayı lütfen. Arkadaşlar boşaltalım burayı. Bu ön tarafı boşaltalım.
Arkadaşlar lütfen biraz boşaltalım. Lütfen.
Arkadaşlar geriye çekilin oradan. Geriye çekilin. Hanımefendi çekilir misiniz geriye? Çekilin, içeriği kontrol etsin arkadaşlar. Bekle bekle. Bekle, nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar yangın tüpüne gerek yok. Getirme. Tüp getirme. Getirme.
Boşaltıyoruz. Haydi.
Arkadaşlar yangın söndü. Arkadaşlar dayanışmadaki arkadaşlar. Arkadaşlar yardımcı ol, geriye doğru çekiyoruz lütfen.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar geriye.
Tüp bitik mi? Tüp bitik mi?
Arkadaşlar bu bu tek bir yerde toplayın. Arkadaşlar bir tane dolu tüp kalsın gitmediyse, bir tane dolu tüp kalsın, gerisi hepsi geri gidecek. Sakin arkadaşlar. Boş buyursunuz. Arkadaşlar lütfen buranın çökme tehlikesi var. Arkadaşlar anlatabiliyor muyum?
Taraf bitti, orası küçük bir oğlum. 3 tane camı var.
Arkadaşlar orada.
Getirdim buraya gel. Bak orada.
Bizim ekip, sadece bizim ekip.
Boşaltalım lütfen. Rahat çalışmamız için.
Açalım arkadaşlar burayı. Arkadaşlar. Arkadaşlar açalım buradan.
Dumanın etrafında.
Arkadaşlar.